Isparta'dayız. Bugünkü sorumuz Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi diye Ispartalı vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. Beyefendi merhabalar. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Maalesef reis. Tayyip Erdoğan.
Maalesef.
Tayyip Erdoğan.
Niye maalesef dediniz?
Başka seçenek yok. Başka kurtuluş yok.
Olsaydı
Düşünürdük.
kimi düşünürsün? Sen Mansur Yavaş olsaydı düşünür müsün?
Kim olsaydı?
Mansur Yavaş.
Yok.
O zaman şu an Erdoğan.
Erdoğan. Şu an Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Sonuna kadar Erdoğan.
Sağ olun. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Neden?
O da iyi çalışma yapıyor.
Daha iyi çalışıyor.
Evet, çalışanı biliyoruz abi. Çalışmayana bakma. Bunlar, evet, o da çalışıyordu.
Demirel nasıldı? Çalışıyor muydu? O da çalışıyordu.
Evet. Evet, babamız iyiydi, Allah rahmet eylesin. Allah.
Şimdi Re- Recep Erdoğan babamız diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Oğlu size hayırlı.
Sağ olun. Hayırlı sağ olasın. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
<laughs> Erdoğan işte.
Seviyoruz diyorsunuz.
Seviyoruz, hizmeti var.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Beyefendi merhabalar. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi? Isparta ne diyor?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce diyor?
Abi yenilik istiyoruz ya. Yenilik istiyoruz onun için.
Yeniliğin ismi Muharrem İnce mi?
Evet, yeniliğin ismi Muharrem İnce kardeşim.
Teşekkür ederiz.
Hadi kolay gelsin.
İyi günler. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu dedi. Buyurun abi.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu? Çok kısa alsam.
E, yeter, yirmi bir sene gördük o adamı. Yeter artık.
Yeter diyorsun.
Yeter ha. Kabuğuna çekilsin, emekli olsun.
Sağ olun.
Size sağ olun.
Yenilik gelmesi daha iyi olacak.
Nerede yayınlanıyor?
Bir önceki seçimde kime verdiniz? iki bin on sekizde. Erdoğan, Muharrem İnce, evet.
Şey, Cumhurbaşkanı. Biz hiç vermedik şeye.
Evet.
Vermedik onu.
Şimdi Kılıçdaroğlu'na güveniyorsunuz.
Yani onun karşısına kimse gelse ona vereceğiz.
Evet. Kim gelirse gelsin.
Kılıçdaroğlu.
Hangi kanal?
Sağ olun. Biz YouTube kanalı, YouTube, Facebook, Magazin Forever izlersiniz. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi? Isparta ne diyor?
Bu konuda değinmek istemiyorum ya.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Hanımefendi merhabalar. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi? Güzel ablamız ne diyor?
Erdoğan tabii ki.
Niye Erdoğan?
İşte yıllardır onunla devam ediyoruz.
Devam diyorsunuz.
Aynen devam.
Durmak yok mu?
Hayır.
Ablacığım Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi? Kim abim, duymadım.
Kılıçdaroğlu.
Niye Kılıçdaroğlu?
Abi Türkiye'nin ge gelece geleceği.
Umudu. Türkiye'nin geleceği Kılıçdaroğlu mu diyor?
Evet.
Ben Kemal geliyorum diyor.
Evet.
Geliyor mu?
Evet, gelecek.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abicim merhabalar.
Merhaba.
Bir soru soralım. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Vallahi kardeş ben sana bir şey söyleyeyim mi? Memleketimize hayırlısı hayırlısı o gelsin.
Siz hayırlısına bir oy vereceksiniz.
Yalnız e, vereceğiz.
Kim o hayırlı?
AK Parti'den başka kimseye, evet.
Erdoğan. Size göre hayırlısı ki?
Erdoğan'dan başka yok. <laughs> Evet.
Erdoğan mı diyorsunuz? Erdoğan'ı alıyorum. Teşekkür ederim.
Sağ olun abi.
Siz de sağ olun. Köpek kaçtı gidiyor. Gençler bir soru soralım. Gençler ne düşünüyor? Çıkarın telefonunuzu. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Beyefendi merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Vallahi hangisi hayırlısa onu dileriz.
Siz hayırlısına bir oy vereceksiniz. O hayırlısı kim size göre?
Recep Tayyip.
Erdoğan.
Aynen.
Hayırlısı odur.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
İyi günler. Teşekkür ederim. Abimize soralım. Abicim merhaba. Nereye böyle?
Görüşmek üzere.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Var mı? Gençler oy kullanabiliyor musunuz? Sen kullanabiliyor musun? Gençler oy kullanabiliyor musunuz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Gençler ne diyor?
Erdoğan.
Erdoğan diyor.
Benim çok kafam karıştı. Ben de Erdoğan diyeceğim artık.
Ciddi misin?
Evet.
Kafanı karıştıran nedir?
Artık zevk alıyorum.
Hapse girmek istemiyoruz abi. Erdoğan demek <laughs> istiyoruz biz o yüzden.
Yok, ben zevk artık zevk alıyorum. O yüzden veriyorum.
Zevk aldığın için diyorsun.
Evet.
Sen korkudan mı diyorsun?
Ben hapse girmek istemediğim için.
Peki gerçekten de Erdoğan'a mı vereceksin?
Hayır tabii ki de.
Kim?
Karşısında kim var şu an?
Bir isim o. Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce var.
Görüşümü bildirmek istemiyorum ama Erdoğan'a vermeyeceğim.
Anket yapıyorum. Sadece isim alsam nedensiz.
Sen İnce diyeceksin.
Ben vermeyeyim ya.
Ben Kılıçdaroğlu derim.
Sen Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkür ederim. Korkmana gerek yok.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ama gerçekten kafam karıştı. Tayyip'e de verebilirim.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Neden abi?
Vallahi bizim her şeyimiz o kurtardı. Yolumuzu, sokağımıza, ondan sonra hastanelerimize her şeyimizi o kurtardı.
Daha önce Demirel vardı Isparta'da. Yapmadı mı?
Demirel yapmadı.
Niye yapmadı?
Yapmadı.
Isparta benim şehrim diyordu.
Şehrim diyordu ama yapmadı.
Yapmadı.
Yapmadı. Ama ama Erdoğan yaptı hepsini.
Ama Erdoğan yaptı. Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Abicim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Var mı nedeni?
Nedeni değişmesi lazım, yeter. yirmi sene
Gel abim böyle abi. Abicim araba geldi tekrardan söyleyeyim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ben ilk defa Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim. C H P'ye ilk defa bu dönem değişsin.
Daha önce kime verdin abi?
Daha önce ben M H P'ye veriyordum.
M H P veriyordun. Şimdi C H P diyor.
Devamlı yıllardır dönmedim. Bu defaya mahsus C H P.
Koyu bir milliyetçiyim diyorsun ama oyum Kılıçdaroğlu.
Evet. kırk sene M H P'ye oy verdim. İlk defa C H P'ye oy vereceğim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Gençler oy kullanabiliyor musunuz? Gençler ne düşünüyor? Sağ olun.
Muharrem İnce.
Kim?
Sor, Muharrem İnce.
Sağ olasın. Abim nereye böyle? Abicim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu Muharrem İnce aynı yol değil mi?
Aynı yolda ikisi de Cumhurbaşkanlığı aday. Evet.
Aday ikisini de seçiyorum.
Birine oy vereceksin ama.
Ama ikisine de vereceğim.
Nasıl vereceksin abim?
Vereceğim. Bu, bu elimin Kılıçdaroğlu'na, bu elini Muharrem İnce'ye.
O zaman evet. O zaman oyun geçer sayılacak abi.
Öyle mi olacak?
Evet.
Vallahi tercihim Muharrem İnce.
Muharrem İnce diyor.
Evet.
İkinci soruda Kılıçdaroğlu diyor.
Kılıçdaroğlu, evet.
Teşekkür ederim.
Ben bir şey değil, ben teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler. Size soralım abim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Erdoğan diyorsunuz. Neden Erdoğan?
Evet. Neden Erdoğan? Her şeyden.
Memnunuz diyorsunuz.
Evet, tabii memnunuz. Ne, ne var hayatta? Her şeyi gayet çalışana her şeyi iyi.
Çalışmayana?
Ha, çalışmaya her, her zaman zindan.
Çalışıp sekiz bin beş yüz lira yetmiyor diyenler de var.
Kim yetmiyor diyor ya.
Vatandaşlar.
La, onlar A V M'lerdeki adamlar yetmiyordur.
A V M'dekiler yetmiyor.
Evet tabii. Yani gayet memnunuz yani. Vallahi bilmiyorum da eğer seçimin kazanamazsa yani Türkiye'nin hali çok zor yani. O iki bin bir krizlerine şeylere yani döneriz yani. Öyle değil mi? Biz genç, gençliğimiz <coughs> boşuna gitti yani.
Geçmişe dönmemek istiyor.
Hı. Ha, bir bakıyorsun devalüasyon. Bir, yani çalıştığımız paraları bu Mesut Yılmaz'dır, onlardır, bunlardır yani mahvettiler yani bizim gençliğimiz yani boşuna geçti.
Erdoğan'la yükseldik diyorsun.
E şimdi yirmi senedir çok şükür yani para kazan.
Yani beş yıl daha gelse daha mı iyi olacak abi?
E iyi olur abi, istikrar var, iş var. Ya zam dahi olsa çalışıyoruz abi. Ha, öyle değil mi o?
Alım gücü var diyorsun.
Aha, çalışıyor.
Eskiden alamıyorduk.
İyi.
Vardı alamıyorduk diyor.
Ya iyi, iş yoğdu. Ha, krizdir, şeydir, ha, devalüasyondur. Ha, ha ne olur adam iki gün fazla çalışır. Öyle değil mi? Ha, sen şahsen öyle düşünmüyor musun sen? E, zam ha.
Sağ Yok ben benim düşüncem yok abi.
Abi vereceğiz. Her, yani vermeyen zaten nankördür abi.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hanımefendi size soralım.
Yani yani vermeyen kendini düşünüyordur, çoluğunu çocuğunu düşünmüyordur. Ha yani çoluğunu çocuğunu düşünen adam Tayyip Erdoğan'a verir.
Peki.
Kendini düşünüyorsa ha.
Sağ ol abim. Devam edelim. Hanımefendi merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Valla e, yani ülkemizi iyi yönetsinler ya. Yani, yani bence birlik beraberlik olsun.
Kim yönetir iyi? Ama üç tane aday var şimdi. Mecbur birine oy vereceğiz.
Hı hı. Evet.
Vatandaş.
Yani bence e, bugüne kadar yirmi küsur yıldır denedik. Yeni bir yönetim, yeni bir taze kan Türkiye'ye e, daha farklı bir şey sunabilir.
Taze kan Kılıçdaroğlu mu İnce mi?
Yani e, o konuda bir şey diyemeyeceğim. E, seçim sandık belirleyecek.
Anket yapıyorum.
Yani ha, halk e, yani e, halkın sesi e, Türkiye'nin geleceğini belirleyecek inşallah.
İşte sizin şahsi düşünceniz.
Yani şu an e, şu an her çünkü fikir farklılığı çok.
Evet.
Yani herkese göre. Şimdi işini yüzdüren e, bu seçim partinin değişmesini istemiyor. Ama öbür tarafta gelecek bekleyen, ümitleri olan kişiler de var. Onlar da farklı düşüncede.
Bir anket yapıyorum. Kılıçdaroğlu Muharrem İnce yazayım mı birine yoksa
Hı hı. Yani ben e, yeni bir e, e, sistem gelsin istiyorum. Yani yeni bir parti, aday evet.
aday var?
Muharrem İnce demiştiniz değil mi?
Muharrem İnce, Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce.
Muharrem İnce diyorum. Evet, Muharrem İnce diyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler. Arkadaşlar merhaba.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Var mı nedeni?
Efendim?
Var mı nedeni?
<laughs> Nedeni yok.
Teşekkür ederim. Gençler size soralım. Gençler kimi tercih ediyor? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Buyurun hanımefendi size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu sonuna kadar.
Nedeni var mı?
Neden ortalık görüyorsunuz piyasayı.
Tabii ki Erdoğan ya.
Nedeni var mı abla?
Nedeni var tabii. Erdoğan, Erdoğan giderse ülke de gider ya. Olur mu öyle şey?
Sağ olun, teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Sana geleceğim abi. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Gel abim gel gel. Tam sana soruyordum.
He.
Hanımefendiye sorayım dedim. Kaçıyordun.
Tamam abi.
Yakaladım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Abi Erdoğan.
Neden abi?
Neden abi Erdoğan? Ben eskiyi çok yaşadım. Yani bu adamın kıymetini bilmezsek ben bu insanlara nankör diyorum yani. Tamam bunun da hataları vardır. Kimse dört dörtlük değil ama yani bu adam başımızdan giderse düşün yani dış güçlerin bize oynayacağı oyunları.
Oyun oynarlar mı bizde?
İçerideki yani çok büyük oyunlar oynanıyor. Allah korusun yani.
Bu yüzden Erdoğan diyorsun.
O yüzden Erdoğan abi. Ben bu Erdoğan'dan başka kimseye oy vermedim, vermem de.
Ben Kemal geliyorum diyor.
Gelsin abi. Gel gelken göreceğiz abi bakalım.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi hanımefendi? Hanımefendi merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi diye soruyoruz. Var mı düşünceniz?
Hiçbiri ya.
Tek isim alsam yeterli.
Yok yok hiçbiri yani. Çünkü bu.
O zaman memnunsunuz hayatınızdan.
Yok, memnun değiliz.
E, oy kullanarak çözebilirsin.
Tabii ki oy kullanacağım inşallah ama e, yani Erdoğan giderse herkes rahat edecek diye düşünüyorum.
İşte Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? En önemli soru o.
İşte bence hiçbiri.
O adaylar.
Hiçbiri yani. Hayır yani hiçbiri bu ülkeyi iyileştirecek pozisyonda görmüyorum ben.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Tek kelime.
He?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Efendim?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Kimi desteklersiniz?
Hangisi iyiyse o kazansın.
Hangisi iyi?
<laughs> Onu o zaman düşüneceğim.
İyiye oy vereceksiniz. Yok mu şu an düşündüğünüz iyi biri?
Ya henüz karar veremedim.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi abi?
Ben Erdoğan diyorum. Erdoğan. Erdoğan'dan Allah razı olsun. İşi gücü rast gelsin. He, daima başımızda olsun. Başka bir şey demiyorum. Biz depremzedeyiz. Hatay'dan geldik. Allah ondan razı olsun. Tuttuğunu altın etsin. Birlik beraberlik versin. Vatanımıza birlik düzen versin inşallah. Erdoğan'ı çok seviyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Gel kardeşim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Abi ben İnce'ye vereceğim büyük ihtimalle.
Hmm, böyle inşallah kaybeder dedi. Niye öyle bir şey?
Abi ülkenin durumu bence iyi değil, iç açıcı, iç açıcı değil.
Yani bazı arkadaşlarım var gerçekten evime daha ekmek götürme telaşındalar.
Ya Türkiye konu turuna çıktım. Şu anda da Isparta'dayım. Çoğu röportajlarımda da her şey çok güzel, ekonomi çok iyi, İHA'larımız, SİHA'larımız, doğalgazlarımız, petrollerimiz, TOGG'umuz. Yani iki bin yirmi üçten sonra üretime de çıkacak daha güçlü bir ülke olacağımızı söylüyor. Benim şahsi düşüncem değil.
Hı.
Böyle bir yorum var.
Abi ihtimal dahilinde değil ya. Doğalgaz çıkıyor diyorlar. Doğalgaz zam geliyor. Yani nereden çıkarıyorlar?
yüzde yirmi indirim geldi. Elektriğe de yüzde on beş geldi. Olumsuz mu?
Bu yeni geldi.
Evet.
Daha görmedim.
yüzde yirmi in, doğalgaza, yüzde on beşte elektriğe indirim geldi.
O zaman Erdoğan'a veririz ya.
Aklını hiç çelmek istemiyorum.
Abi doları düşürsün, her şeyi düzel, böyle güzel yoluna soksun, ben veririm yani.
Yani sen diyorsun ki ekonomi düzeltirse, doları da düşürürse
Yani direkt ekonomiyi düzeltsin, ben direkt vereceğim.
verir misin? Ama şu an için Muharrem İnce.
Net. Evet.
İkinci turda Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Şu an bu koşullarda
Abi bu koşullarda Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kesinlikle Kılıçdaroğlu yani.
Ama ekonomi düzeltirse iş değişir.
Düzeltirse iş değişir.
Ama Kılıçdaroğlu'na İnce'ye yazıyorum. Kafanı karıştırmak istemiyorum.
İnce. İnce.
Şahsi düşüncem yok. Erdoğan Kılıçdaroğlu Muharrem İnce.
Abi Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Abi neden Kılıçdaroğlu? Yani e, başka kimse olmadığı için Kılıçdaroğlu. Yani İnce aday değil, Erdoğan aday değil. Bunlar aday olmadıkları için maalesef Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Rica ederim abi.
Abicim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce?
Erdoğan dedik.
Siz dediniz mi? Buyurun hanımefendi. Abi size soralım, şapkanız da çok güzelmiş. Valla. Süleyman Demirel'in şapkası mıydı?
Evet.
Onda da vardı. Şurada gördüm, eline böyle sallıyor.
Evet.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan diyelim be.
Neden abi?
Ya biz geçmiş yılları gördük. Onun için ben öyle görüyorum.
Teşekkür ederim.
Oldu.
Bu arada Süleyman Demirel'i de rahmetle analım.
Evet, rahmetli.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Siz ablam.
Erdoğan.
Var mı nedeni? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi abla? Kimi destekliyorsunuz? Abicim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
<laughs> Erdoğan yeter artık. yirmi iki sene oluyor ya.
Tamam peki kim olsun?
Kim olabilir?
İnce mi Er Kılıçdaroğlu?
Kim olabilir? Anti Erdoğan olsun.
Yani şimdi adaylarımız
Kim edecekse yani. E, siyasi değiliz de bakacağız o gün. Kim varsa gazı gü- güçlü olan kim varsa o Kılıçdaroğlu görünüyor şu anda yani.
anket yapıyoruz ya, ankete Kılıçdaroğlu görünüyor ama güçten yanayım diyorsunuz.
Tamam. Evet.
Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Teşekkür ederim.
Siz var mı abi bilmiyorum.
Oy kullanmıyorum.
Niye abi?
Vermiyorum oyumu.
Teşekkür ederiz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Var mı neden?
Daha ne olacak abi?
Her şey güzel diyorsun.
Her şey güzel.
Teşekkür ederim.
Her şey güzel. Ala. Herkes her şeyi alabiliyor değil mi?
Evet.
Her, alabiliyor değil mi?
Alabiliyor.
Bak sen rahat rahat gezebiliyorsun. Terör diye bir şey var mı?
Kılıçdaroğlu gelince nasıl olacak abi?
Terör, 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 terörü getirecek. Ondan sonra görürsünüz siz. Görmediniz. Kılıçdaroğlu terör bir getirsin. Herkes birbirini bir kırsın, görün ondan sonra.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir şey değil.
Abi merhaba. Yetişeyim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Hiçbiri, hiçbiri.
Gençler oy kullanabiliyor musunuz?
Kullanabiliyorum abi.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce.
Var mı nedeni?
Arabada gaz pedal.
O yüzden.
Aynen.
Son soruyu size sorayım abi bitireyim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Erdoğan.
Var mı nedeni çok kısa?
Yo, Recep Tayyip Erdoğan yirmi seneden beri yönetiyor. Memnunuz. Allah razı olsun kendisinden.
Aynen şey.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Sağ olun. Abim vermiş olduğuyla Isparta'daki anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.